Herkese merhaba dostlar. Bugün size P U B G Mobile'da kasma sorunlarını çözmek için elimizden geleni yapacağız. Yardımlarını sağlayacağız. Ee, ve haricinde doksan F P S nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Ama öncelikle şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Önce P U B G Mobile'ın beta sürümünü yükleyeceğiz. Beta sürümü için alta linki bırakacağım. Ve bizleri beğenip takip etmeyi unutmayın güzel dostlarım. Hemen geçelim. Şimdi P U B G Mobile'da geldik arkadaşlar. Şöyle tam ekran vermeden önce kare hızımızı bir görelim. F P S oranımız kaç? Ona bakalım. Şurada gördüğünüz üzere elli sekiz civarında geziyor. Onu daha net size gösterebilmek için ayarlar kısmına gireceğim. Şu anda yirmi yedi elli beş F P S oranına düştü. Şöyle yapalım. elli altı F P S'miz var. Arkadaşlar öncelikle grafik ayarlarımızı bu şekilde ayarlayacağız oyuna girdikten sonra. Sakın ilerletmeyin arkadaşlar. Çünkü küçücük bir ayrıntıyı kaçırırsanız hakikaten kaybedersiniz ve bunu yakalayamazsınız arkadaşlar. Ee, gölgelendirme ve grafik ayarlarında oynama kapalı olacak arkadaşlar. Lobi de aynı şekilde. Buraya kadar her şeyimiz normal olarak gelecek. Geri kalan hiçbir ayara dokunmayacağız. Ve bunu yaptıktan sonra F P S'mizi arttırdıktan sonra arkadaşlar kesinlikle grafik ayarlarını oynamayacaksınız. Oynarsanız tekrar bunu yapmanız gerekecek. Ee, genele tekrar geliyoruz ve şurada çıkış yap yazısına basarak çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Buraya kadar her şeyimiz normal. Bakın seksen üç F P S falan görmeye başladı. Ama ve lakin hani oyun düzelmedi arkadaşlar. Şuradan tamir et butonunu olağan tamiri kaldırıp varsayılan uygulamanı, e, ayarları uygula diyoruz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar işlemci düzeltildi diyor. Şu an seksen üç F P S alıyoruz ve on sekize düştü. Bu sabit değil arkadaşlar. Tekrardan yükseltelim şunu. P U B G Mobile açıyoruz. Gördüğünüz üzere dokuz, on. Yani sabit bir F P S'miz yok. Bu da oyun içerisinde bize kaybettirmeye mahkum eder arkadaşlar. İlerleyelim. on üç F P S'miz var şu anda. Oyun açılma çabasında. Oyun açılırken zaten oyun kendini belli ediyor. Ben diyor F P S'de sıkıntılıyım diyor. Sıfıra kadar gördük arkadaşlar. yirmi dört otuz arasında geziyor. Ee, burayı kabul ediyoruz hızlıca. Arkadaşlar şunu da onaylıyoruz. Gördüğünüz üzere yirmi dokuz F P S'miz var. Ee, Facebook, Twitter artık orası beni, e, ilgilendirmiyor. Orada hangisinden giriş yapmak istiyorsanız onunla giriş yapıyorsunuz. Şunu yaptıktan sonra arkadaşlar bakın yüz on dört F P S'yi gördüm. Burada iptal ediyoruz. Yetki reddedildi diyor. Tekrardan şunu on bir F on bire basıp bu kısmına tekrar geri dönüyoruz. Ve şu anda giriş yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar girişimizi yapacağız.
Şimdi girişimizi yapalım. altmış yedi yüz on beş. Evet, e, girişiniz her neyse onu yaparsınız arkadaşlar. Girişimizi yaptık arkadaşlar. yüz on dokuz F P S'ye kadar gördük. Şu anda yüz yirmi F P S. Bozduk bozduk. <laughs> Oyunu bozduk. Devam et diyoruz arkadaşlar. Oyundaki, e, Game Loop ayarlarını sizlere göstereceğim. Gördüğünüz üzere seksen iki F P S alıyoruz arkadaşlar. Nereden nereye? Ee, dediğim gibi ayarlar kısmına, e, kesinlikle dokunmuyoruz. Bakın seksen seksen birde sabit kalmaya çalışacak bu. Oyunu yeni açtığımız için böyle bir sıkıntılar yapıyor. Daha sonrasında oyun içerisinde düzeliyor. seksenin altına artık bu saatten düşme, saatten sonra düşmez. Ee, bakın aşırı ve akıcı, buralara kesinlikle dokunmuyorsunuz. Kesinlikle hiçbir ayarla oynama yapmayacaksınız bu saatten sonra. Hiçbir şekilde yaparsanız tekrar aynı hataları alacaksınız arkadaşlar. Kontrolleri istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu arada tuş takım hataları o, oluşacaktır. Öncelikle oyuna girmeden önce bir ayarlarınızı yapın arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu ana kadar her şeyimiz tamamlandı. Hiçbir sıkıntımız yok ve seksen F P S almaya devam ediyoruz. Ee, oyunların içerisinde her türlü sorunlarınızı halletmiş olduk. F P S sorunları buraya kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni beğenip takip etmeyi unutmayın dostlar. E, biliyorsunuz DLive'da da yayın yapıyorum. DLive'da, e, İbrahim on beş otuz iki diye aratıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda linkini bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.